Ne oluyor ya? Ne çabuk akşam oldu. Ayaz ne olur yüzüme bak ya. Senin hiç çocukluk aşkın olmadı mı?
Olmadı. Ben kimseye böyle bir mektup da yazmadım.
Tamam ben yazdım. İnkar etmiyorum. Ya ama o mektubu yazan kişiyle şu an karşında duran Öykü aynı kişi değil. Ya şu an karşında oturan Öykü seni seviyor. Sensiz yaşayamaz. Ya sen onu bırakıp gidersen nefes alamaz.
Öykü, ben olacakları görüyorum. Mete senin etrafında dolaşacak. Eninde sonunda senin kafanı karıştıracak. Sen de o geçti dediğin duyguları tekrar hatırlayacaksın.
Hayır olmayacak bunlar.
Olacak.
Ya biz izin vermezsek olmaz. Ya Ayaz yavaşla biraz, çok hızlı gidiyorsun.
Öykü, ben yoruldum. Seni kazanmak için savaşmaktan yoruldum. Önüme çıkan engelleri atlatmaktan yoruldum.
Ya seni seviyorum diyorum. Bu sana güç vermiyor mu? Seni seviyorum diyorum.
Öykü? Öykü iyi misin? Öykü! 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 Öykü konuş benimle. Öykü gözlerini aç. Öykü! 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 Aşkım dayan. Dayan, kurtaracağım seni. Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin! Öykü! Öykü! Öykü aç gözlerini Öykü! Öykü aç gözlerini. Öykü! Yardım edin!
Öykü, kabus görüyorsun çocuğum, uyan.
İyi misin?
Çok şükür. Çok şükür rüyaymış.
Aynı rüya mı?
Evet. Evet. Mete benden boşanmayı kabul etmiyordu. Ayaz sonra ona yumruk atıyordu. Sonra da o korkunç kaza.
Geçti anneciğim. Boşandınız siz. Her şey yoluna girdi. Mete ile Ayaz'ın arası da gayet iyi. Anneciğim sen niye bu kadar takıyorsun? Ha? Sürekli aynı rüyayı görüyorsun.